Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine saldırı yapacağız arkadaşlar. Destemiz bu değil, bu. Bir de arkadaşlar videoya geçince elmasbilet hakkında bir açıklama yapacağım size. Hadi saldırıya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi elmasbilet hakkında size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben şu anda 103. videoyu çekiyorum arkadaşlar. Daha hala videolarıma 2-3 beğeni geliyor. Mesela 40 abonemiz var. 41 abonemiz var pardon. Yine 2-3 beğeni geliyor. Yani desteklenmiyorum arkadaşlar. O yüzden elmasbilet alacak param da yok zaten şu anda. 300 TL param var şu anda yanında. Başka da para yok. O yüzden arkadaşlar beni ne kadar desteklerseniz ben de size o kadar yardımcı olmaya çalışacağım elmasbilet için. Yani para kazanmaya başlarsam yani kendime bile almam, size alırım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şu anda oyuna odaklanamadım ama zaten çıkamayacağız. Şöyle bir oduncu atalım. Tamam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani 500 abone olsak, para kazanmaya açsak, yani YouTube'dan para kazanmaya başlasam ben size elmasbilet yine alırım arkadaşlar. Ama şu anda bir yerde çalışmadığım için, yani bir gelirim olmadığı için size elmasbilet alamıyorum. Yani almıyorum değil, alamıyorum yani. Kendime bile alamıyorum yani, düşünün. Kendime alabilirim ama yani birisinden borç almam lazım. Bir şey yapmam lazım. Sonuçta YouTube'a video çekiyoruz. Content bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama bakalım arkadaşlar. Yani burada sizin desteklemeniz lazım. Bir abonelik bir şeyler. 500 aboneden çıkmamız lazım. Bu videoda arkadaşlar kazanamayabiliriz ama ben size açıklama yapmak için bu videoyu çekiyorum. Zaten yarın ligler yeniden sıfırlanacak, evrim gelecek. O yüzden böyle bir video çekiyorum.
Öyle arkadaşlar. Diyeceğim böyleydi. Hemen diğer saldırıya geçelim. Yani diğer YouTuber'lar gibi sponsorum da yok. Size elmas bilet, elmas pes verecek. O yüzden arkadaşlar bir abone olup videoya beğeni atarsanız çok sevinirim. Şöyle bir oduncuyu arkadan atalım. Galiba birinci oynuyor gibi geliyor ama. Şöyle ortadan bir yavru ejder. Aynen. Ya oğlum. Biz ikisi toplayıcısını atalım, zaten birinci attı. Şu anda birinci atıyor ya. Yani arka arkaya birinci attığı için 4 tane birinci atmış gibi oluyor. O yüzden de biraz sıkıntı. Şöyle barbarları atalım. Barbarları boşuna mı attık diyeceğim ama. Şöyle atalım yavru ejderi. Oduncu atalım. Soldan bir çıkalım. Arkadan bir daha mega şövalye atar mı? Klonlayıp. Şöyle kasırgayı alalım elimize. Tamam. Yavru ejder. Bir daha golem. Arkadan gelecek sandım ama gelmedi.
Yani orayı nasıl aldı ben anlamadım. Ben bir kuleye de gidemeyeceğiz zaten. Bir kere kazansak iyi olacak da bir kere de kazanamıyoruz. Diğer videoya geçelim arkadaşlar. Bakalım bu arkadaş ne oynuyor. Soldan yavru ejder atalım. Elektroyu atsam mı acaba arkadan? Atalım. Tamam, orayı yıktık zaten. Şöyle bir kuleye çekelim. Golemi bassam mı acaba buradan? Bastım. Ama şeye gitmedi galiba. Şimdi arkadan oduncuyu basacağım. Kuleye de bayağı vurduk. Bayağı bir iksir harcadı. Yavru ejder atalım. Bir golem. Adam savunmaya yatıyor şu anda. Aynen. Tersten mi gelecek acaba? Arkadan yine bir golemle çıkacağım ben.
Ama oraya atsın onu. Bakalım şimdi tacını alacak mıyız? Evet. Az kaldı. Vurdu. Tamam. Zorlandık biraz. Hemen diğer saldırıya geçelim arkadaşlar. Diğer rakibimizi bulduk. Bakalım bu arkadaşımız ne oynuyor. Oduncuyu şöyle bırakalım. Tamam. Ya yavru ejder şöyle dönsen çok iyi olacak da. Kuleyi açarım ben de. Bayağı vurdu. X'e toplayıcısını dikelim. Adam bayağı hareketli oynuyor. Kuleyi de aldı zaten. Diğer taraftan gitsek daha mantıklı olacak. Zaten kuleyi aldı. Bakalım şu anda kulesini alabilecek miyiz? Adamın Pekka'sı da varmış. Pekka'yı defansa kullanıyor adam. Bir golem atalım. Adamda iki evrim var.
Şöyle bir çekelim. Yok, buna bir şey yapamayız. Antimiz geldi zaten. Adamın deste o kadar hızlı dönüyor ki. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Hemen diğer saldırıya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer rakibimizi bulduk. Bakalım bu arkadaş ne oynuyor. Bombacısı evrimliymiş. Biraz sıkıntılı. Şu anda sıkıntı var mı? Yok. Felaket ejderi ölmeseydi biraz sıkıntı olurdu. Bilgisayar toplayıcı dikelim. Şöyle elektro atalım. En azından vurdurmadık. Sağdan bir çıkalım. Bir oduncu atalım buraya. Bakalım hangi tarafa atacak dedim ama oraya bir şey yapmaya gerek yok. Elektro ejder sattı bizi.
Yapacak bir şey yok. O oyuna gitti. Evet arkadaşlar, diğer saldırıya geçelim. Adam durmadan atak yapıyor. Kulesine bayağı vurduk. Birinci geldi. Şu anda elektro atmam gerekiyor ama durduramayacağız. Kuleye de vurdu. Keşke atmasaydım. Golemi atalım. Şöyle bir şifacı atalım arkadan. Hemen bir barbarlar atalım. Arkadan yine barbarlar. Barbarlar demişim, golem.
Vurmasın oraya. Tamam. Zar zor kazanacağız bu maçı ama bakalım ne yapacağız. İnciyi döndürmeye çalışıyor. Şöyle elimize tutalım da. 3 tacı aldık. Evet arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 500 aboneye ulaşırsak bu söylediklerimi yerine getireceğim arkadaşlar. Sizlere söz veriyorum. Her ay çekiliş olacak. Ama 500 aboneye ulaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.